Duruşma ve karar işlemleri dersimize hoş geldiniz.
Bu dersimizde idari yargıda dava dosyası ve duruşmaya hazırlık ve dava dosyası içerisinde bulunabilecek evraklar konularını işleyeceğiz. İdari yargıda dava dosyası ve duruşmaya hazırlık. İdari dava açılması kavramı, devlet kurumları tarafından yapılan işlere karşı dava açılması sürecini ifade eder. Bu yolla açılan davalarda idari eylem ve işlemlerin hukuka uygunluğu denetlenir, yerindeliği denetlenmez. İdari davalar idare mahkemesine, vergi mahkemesine veya Danıştay'a açılır. Dava, konusu olan idari işlemin yapıldığı yerdeki mahkemede açılır, özel kanunlarla yetki verilen durumlarda farklılıklar olabilir. Dava dilekçesi ve dava dosyası oluşturma. İdari yargıda dava dilekçeleri idare ve vergi mahkemesi bulunulan yerde doğrudan mahkemeye giderek dava için gerekli harç ve giderler mahkeme veznesine yatırıldıktan sonra harç makbuzu ile birlikte dava dilekçesi tevzi bürosuna elden teslim edilir. Bulunulan yerde idare ve vergi mahkemesi yoksa dilekçeler asliye hukuk hakimliğine verilir. Açılacak dava Danıştay'ın yetki alanına giriyor ise dilekçeler varsa idare ve vergi mahkemesi başkanlıklarına, yoksa asliye hukuk hakimliklerine verilebilir. Yurt dışında bulunanların idari yargıda dava açmak için Türkiye'ye gelmeleri zorunlu değildir. Türk konsolosluklarına dilekçelerini verebilirler. Konsolosluklar mahkeme gibi dilekçeleri kabul ederek ilgili idari yargı makamına gönderirler. İdari dava hangi işlere karşı açılır? İdarenin hukuka aykırı olarak gerçekleştirdiği iş ve işlemlerin iptali ve uğranılan zararın tazmini için açılır. Dava açılması için ilgili işin idare tarafından yapılmış olması gerekir. Ayrıca bu işlemin kesin olarak tamamlanmış olması gerekir. Eğer idari işlem devam ediyorsa, başka bir makamın onayına ihtiyaç varsa veya verilen karara karşı başvuru yaparak kararın değiştirilmesini talep etmek imkanı varsa, o işlem kesin olarak tamamlanmamış demektir. Önce idari yolların tamamının bitirilmesi gerekir. İdari eylemlerden kişinin hakkı ihlal edilmiş ise, idari dava açmadan önce, bu eylemleri yazılı bildirim üzerine veya başka suretle öğrendiğiniz tarihten itibaren bir yıl ve her halde eylem tarihinden itibaren 5 yıl içinde ilgili idareye başvurarak hakkın yerine getirilmesinin istenmesi gerekir. İdari dava açma süreleri. İdare tarafından yapılan yazılı bildirimi, tebligat, takiben vergi mahkemelerinde 30, idare mahkemelerinde veya Danıştay'da 60 gün içerisinde dava açılması gerekir. Bu süreler dışında özel kanunlarda düzenlenen dava açma süreleri de vardır.
Eğer kişi idareye başvurduğu halde 60 gün içinde cevap verilmemiş ise, talebi reddedilmiş olarak değerlendirilir. İdare, yapılan başvuruya 60 gün içerisinde cevap verdiği halde cevabı, kabul veya red anlamını taşıyacak açıklıkta değil ise, kişi doğrudan dava açabilir veya idarenin işlemi tamamlaması için bekleyebilir. Bekleme süresi 6 ayı geçemez. 6 aylık süre tamamlandıktan sonra 60 gün içinde dava açılmaz ise, kişi dava açma hakkını kaybeder. İdari yargıda tebligat. Kişinin adresi bulunamadığı için ilan yoluyla tebligat yapılmış olabilir. Son ilan tarihinden sonra 15 gün içerisinde dava açılması gerekir. İlanı gereken düzenleyici işlemlerde dava süresi ilan tarihini izleyen günden itibaren başlar. Bu durumun kişinin aleyhine sonuçlar doğurmasını önlemek için adres bilgilerinin mutlaka nüfus müdürlüklerine bildirilmesi gerekir. İdari eylemlerden dolayı hakları ihlal edilen kişilerin dava açmadan önce ilgili idareye başvurmaları ve idareden ön karar almaları gerekir. Aksi halde mahkeme tarafından dava dilekçesinin ilgili merciye tevdine karar verilir. Dava dilekçesi. İdari yargı mercilerine verilecek dava dilekçesinde aşağıdaki hususlar bulunmalıdır. Aksi halde davanın reddine karar verilebilir. Ad, soyad, TC kimlik numarası, açık adres karşı tarafın adı, adresi mümkün olduğunca açık ve öz şekilde yazılmak kaydıyla, davanın konusu davayı açma nedeni, talep, dava sonucu elde etmek istenilen sonuç, yasal dayanaklar, deliller, dilekçe arkasına delil listesi eklenir, tüm deliller sırayla yazılır. Deliller dilekçe ekinde sıra numarası verilerek sunulur. Elde olmayan delillerin nereden temin edileceğini açık şekilde yazılır. Dava konusu işlemin davacıya yazılı bildirim tarihi, vergi davalarında davanın ilgili bulunduğu verginin veya vergi cezasının türü ve yılı tebliğ edilen ihbarnamenin tarihi ve numarası ve varsa mükellef hesap numarası, varsa dava konusu ile ilgili içtihatlar, önceki kesinleşmiş mahkeme kararlarından örnekler. Dilekçe davada en önemli araçtır. Gereğinden uzun yazılması, gereksiz ayrıntılara boğulması, çok eski ve davayla ilgisiz geçmişten başlayarak olayın anlatılması davaya zarar verebilir. Aynı şekilde gereğinden kısa yazılmış, önemli hukuki noktaları atlanmış bir dilekçe de davaya zarar verebilir. Bu nedenle dilekçenin özenle hazırlanmasını sağlamak davacının sorumluluğudur. Dilekçe karşı tarafın sayısından bir fazla olacak şekilde düzenlenir ve verilir. Bir avukatın, hukukçunun yardımını almak yararlı olacaktır. Davalarda avukat tutmak zorunlu değildir. Herkes kendisini ilgilendiren konularda dava açmak hakkına sahiptir. Ancak dava açmanın ciddi sonuçlar doğurabileceği göz önünde tutulmalıdır.
Kişinin mali durumu avukat tutmaya uygun değilse bulunduğu il barosuna başvurarak, adli yardım kapsamında ücret ödemeksizin avukat atanmasını talep etme hakkına sahiptir. İdari yargıda dava açma süreci. Yukarıda maddeler halinde sayılan hususları içeren dilekçe ile ilgili mahkemeye başvurulur. Mahkeme görevlileri yatırması gereken harç tutarını ve verilmesi gereken posta giderini hesaplayarak bildirir. Harcın yatırıldığına dair makbuz ve gereken tutarda posta pulu dilekçe ile birlikte teslim edildiğinde dava açılmış olur. Davacıya teslim edilecek belgede davanın görüleceği mahkeme, örneğin Ankara 2. İdare Mahkemesi ve davaya ait esas numarası bulunacaktır. Esas numarası davanın açıldığı yıl ve dosyanın o yıl içinde açılan kaçıncı dava olduğunu gösteren iki bölümden oluşmaktadır. Bu aşamadan sonra yapılacak tüm işlemleri o mahkeme ile ve belirtilen esas numarası ile yapılır. Bir hakkın ihlal edildiğini düşünülerek idare mahkemesine dava açıldığında idarenin o işlemi durmaz. Bunun mahkemeden ayrıca talep edilmesi gerekir. Mahkeme idarenin o işleminin hukuka açıkça aykırı olduğunu ve telafi edilmesi imkansız zararlar doğuracağını tespit ederse, bu sonuçların doğmasını önleyecek bir tedbir olarak yürütmenin durdurulması yoluna gider. Yürütmenin durdurulması kararı. İdarenin dava konusu edilen işleminin dava sonuçlanıncaya kadar dondurulması anlamına gelir. Örneğin, kişinin evinin yıkılmasına kararı verilmişse ve kişi bu kararın hukuka aykırı olduğunu düşünüyorsa idare mahkemesine başvurarak evinin yıkılmasına dair kararın iptalini talep edebilir. Ancak dava sonuçlanıncaya kadar ev çoktan yıkılmış olacağı için davayı kazansa bile adalet yerine gelmiş olmayacaktır. Bu gibi durumlarda dava açarken yürütmenin durdurulmasını talep etmek gerekir. Dilekçenin konu kısmına ve talep kısmına mutlaka yürütmenin durdurulması taleplidir ibaresi konulmalıdır. Dava dosyası içerisinde bulunabilecek evraklar. Hazırlanan dava dosyası içerisinde mahkeme türlerine göre farklı belge türleri bulunmaktadır. İdare ve hukuk mahkemeleri dava dosyasında bulunması gerekenler. İdare ve hukuk mahkemelerinde dava dosyası temel olarak dilekçe ve vekaletnameden oluşur. Dilekçenin yanında bazı ek belgeler de konulabilir. Örneğin, hukuk mahkemelerinde delil sayılacak bir belge ya da taraflar anlaşmalı boşanıyorsa, boşanma protokolü dilekçenin ekleri olarak dosya içerisinde yer alabilir.
Bir dava dosyası alındıktan sonra dosyanın içerisinde en alttan başlayacak şekilde vekaletname, dilekçenin ekleri ve dilekçe yerleştirilir. Dosya açıldığında ilk sayfada dilekçe yer almalıdır. Dava dilekçesi ve eklerinin davalı sayısından iki fazla olması gerekir. Örneğin, tek bir davalıya karşı dava açılacak ise 3 adet dilekçe bulunmalıdır. Bunlardan biri mahkemede, diğeri davacıda kalır, bir diğeri ise davalıya tebliğ edilir. Ceza mahkemeleri dava dosyasında bulunması gerekenler. Ceza mahkemelerine kişiler bizzat kendileri dava açamazlar. Ceza mahkemelerine dava açmanın yolu Cumhuriyet Savcılığına yazılı veya sözlü şikayette bulunarak soruşturma sürecini başlatmaktır. İncelenen şikayet hakkında savcı yeterli delil, belge, bilgi ve benzeri hususları bularak suçun işlendiğine kanaat getirirse hazırladığı iddianame aracılığı ile ceza mahkemelerine kamu davası açabilir. İddianame ve iddianamenin değerlendirilmesi. Ceza Muhakemeleri Kanunu yeterli araştırma yapılmadan dava açılmasını, mahkemelerin delil araştırmakla zaman kaybetmelerini önlemek ve böylece kovuşturmanın mümkün olan en kısa zamanda sonuçlanmasını sağlamak amacıyla, mahkeme tarafından iddianamenin değerlendirilmesini, eksik ve hatalı bulunması halinde iadesini kabul etmiştir. Buna göre Cumhuriyet Savcısınca, şikayet üzerine veya resen başlatılan bir soruşturmada, yeterli delil, bilgi ve belgeye ulaşılmış, suç unsuru ve fail tespit edilmiş ise hazırlanan soruşturma dosyası tamamlanarak iddianame hazırlanır. Cumhuriyet Savcısı ilgili mahkemeye kamu davası açmak üzere başvurur. İddianamenin iadesi. İddianame ve soruşturma evrakının verildiği tarihten itibaren 15 gün içinde soruşturma belgesine ilişkin bütün belgeler mahkeme tarafından incelenir. Yapılan incelemede, mahkeme tarafından, iddianamenin ve soruşturma evrakının verildiği tarihten itibaren 15 gün içinde soruşturma evresine ilişkin bütün belgeler incelendikten sonra eksik veya hatalı noktalar belirtilerek iddianame iade edilir. İddianamenin iadesini gerektiren hususlar. Ceza Muhakemesi Kanunu'nun 170. maddesine göre iddianamede bulunması gereken unsurlar şunlardır. Şüphelinin kimliği, müdafi, maktul, mağdur veya suçtan zarar görenin kimliği. Mağdurun veya suçtan zarar görenin vekili veya kanunu temsilcisi, açıklanmasında sakınca bulunmaması halinde ihbarda bulunan kişinin kimliği, şikayette bulunan kişinin kimliği, şikayetin yapıldığı tarih, yüklenen suç ve uygulanması gereken kanun maddeleri, yüklenen suçun işlendiği yer, tarih ve zaman dilimi, suçun delilleri, şüphelinin tutuklu olup olmadığı, tutuklanmış ise gözaltına alma ve tutuklama tarihleriyle bunların süreleri gösterilir. İddianamede yüklenen suçu oluşturan olaylar, mevcut delillerle ilişkilendirilerek açıklanır. İddianamenin sonuç kısmında, şüphelinin sadece aleyhine olan hususlar değil, lehine olan hususlar da ileri sürülür.
İddianamenin sonuç kısmında, işlenen suç dolayısıyla ilgili kanunda öngörülen ceza ve güvenlik tedbirlerinden hangilerine hükmedilmesinin istendiği, suçun tüzel kişinin faaliyeti çerçevesinde işlenmesi halinde, ilgili tüzel kişi hakkında uygulanabilecek olan güvenlik tedbiri açıkça belirtilir. Bu hususlardan hayati olanlardan bir veya birkaçı iddianamede bulunmadığı takdirde iddianamenin iadesi gerekir. Suçun sübutuna etki edeceği mutlak sayılan mevcut bir delil toplanmadan düzenlenen, ön ödemeye veya uzlaşmaya tabi olduğu soruşturma dosyasından açıkça anlaşılan işlerde ön ödeme veya uzlaşma usulü uygulanmaksızın düzenlenen iddianamenin Cumhuriyet Başsavcılığa iradesine karar verilir. İddianamenin iradesine karar verilemeyen haller. Suçun hukuki nitelendirilmesi sebebiyle iddianame iade edilemez. En geç birinci fıkrada belirtilen süre sonunda iade edilmeyen iddianame kabul edilmiş sayılır. Cumhuriyet Savcısı, iddianamenin iadesi üzerine, kararda gösterilen eksiklikleri tamamladıktan ve hatalı noktaları düzelttikten sonra, kovuşturmaya yer olmadığı kararı verilmesini gerektiren bir durumun bulunmaması halinde, yeniden iddianame düzenleyerek dosyayı mahkemeye gönderir. İlk kararda belirtilmeyen sebeplere dayanılarak yeniden iddianamenin iadesi yoluna gidilemez. Cumhuriyet Savcısı, iade kararını öğrendiği tarihten itibaren 7 gün içinde kararı veren mahkemeye dilekçeyle veya tutanağa geçirilmek koşuluyla zabıt katibine beyanda bulunmak suretiyle itiraz edebilir. İddianamenin kabulü. Yasada belirtilen 15 günlük süre içerisinde iade edilmeyen iddianame kabul edilmiş sayılır. Son olarak belirtmek gerekir ki Cumhuriyet Başsavcılığı dışında, devletin diğer makamları tarafından işin mahkemeye gönderilebildiği hallerde, bu makamların iddianame yerine geçen dava açan belgeleri iade edilemez. Zira Ceza Muhakemesi Kanunu'nda sadece iddianamenin iadesini düzenlemiştir. Kabul edilen iddianame üzerine duruşma hazırlık işlemlerine geçilir.
Yeni bir derste yine görüşmek üzere.